En büyük oyana da en büyük.
Hayır hayır, iş yapma. Dur bekle. Belki en küçük istiyor. Nereden biliyorsun? Dur bekle. Uzun olan kalemi daire içine aldık değil mi? Şişman olan balığın üzerine çarpı işareti koyun. En şişmanı hangisi kilolusu?
Bu.
Aferin kızım. Evet, süper.
En boş oyana kedi.
Boş olan sepeti daire içine alalım lütfen.
Biliyordum zaten. Öyle diyecektim. En büyük balona çarpı.
Büyük olan balona çarpı işareti koydum.
Ben koydum.
Aferin.
Biliyordum, söylemiştim, sen duymadın.
Evet, yok duydum. Sen büyük olan balona çarpı işareti koyacağız dedin.
Ben de bilmiyordum. Küçük minosya, büyük minosya.
Duydum onu ben. Bir sonrakine geçiyoruz. Ben şimdi tahmin edin diyeceğim kim doğruyu söyleyecek. Ama çarpı işareti koymayın ha sakın. Tamam mı? Bak burada bizden ne istiyor diyeceğim. Siz cevap vereceksiniz. Tamam mı kızlar? Bak dinle. Dur, hangisine geçiyorsan tarak. Tarağa geçiyor.
Tarak çizgi üzerinden git.
Ne diyor?
Çizgi yerin üzerinden git.
Hadi bakayım kim daha önce yapacak. Ama düzgün bir şekilde. Başla.
Hop. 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 Hop.
Düzgün bir şekilde bak.
Hop.
Eğik. Büzük yapmayın şunu. Bir de bunu kurşun kalemle yapacaksın Elif.
Hop.
O kalemle yapmayacaksın.
Hop.
Yanlış kalemle yapıyorsun.
Hop.
Kurşun kalem hangisi?
Hop.
Onunla yapacaksın Ceyda'nınki gibi.
Hop. Hop.
Ok yönünde devam edeceksin. Ok yönünde. Tamam mı?
Hop.
Duydunuz mu?
İstediğim bir kalemde yapayım.
Hayır. Kurşun kalemle yapmak zorundasın.
Onu istediğim bir kalemde yapalım.
Gönderiyorum o zaman Şifa'ya bunu.